Efendim Ruby sunucumuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda gördüğünüz üzere Suramız otuz yedi, şamanımız otuz üç level oldu. Ee, ayrıca şamanımızda bir dört yüz yirmi K para var. Abonos küpe falan da var. Videomuza hızlı bir şekilde şu çöpleri boşaltarak başlayalım. Bakalım bu çöplerden ne kadar para gelecek. Parayla, parayla işimiz var. Ee, malumunuz geçen videonun sonlarında bahsettiğim üzere zırh ve küpenin değişmesi gerekiyor acilinden. Hemen şurayı ben bir satayım. Buradan da iki yüz elli K'dan fazlaca bir para geldi. Gayet güzel. Şamanımızdan şöyle dört yüz yirmi K paramızı alalım. Haricen e, büyülü zırh kılavuzlarını alacağım. Büyülü zırhı şimdi master yapıp onunla uğraşacağız. E, yapacak işlerimiz var. Bu görev kitaplarını topluyorum. Mutlaka toplayın. İşinize yarayacaktır. Sizi temin ederim. E, şöyle de bir iki Efsun Karınca Aslan takımı vardı. Bunu da haricen yine e, pazara katıyor olacağız. Şimdi ben şu e, envanterleri falan bir ayarlayayım. Depoları bir düzenleyeyim. Ardından biraz uğraşalım. Ben abonozları basarak başlayalım. Bir artı dörtlerin sayısını görelim elimizdeki. Ona göre D T P alacağız. E, D T P'lerle ilerleyeceğiz ki başlangıç el kitabı çok pahalı olmayacaktır ama D T P kayda değer bir e, masraf olacak bize, takdir edersiniz ki. bir nokta üç M paramız var. E, kuşak işi için acele etmemeye karar verdim. Çünkü kata çıktığımızda katta çok güzel para gelecek. Kuşağı o zaman son derece kolay bir şekilde yapacağımızı düşünüyorum. Şu anlık önemli olan senaryo zırh ve e, küpe şeklinde. Şimdi şu zırhı da depodan bir indireyim. Onu da bir artı beş artı altı yapmaya çalışalım hemen. Bu arada bu artı dörde geçmezse çok tatsız olur. Önce artı basıp sonra efsunlamayı düşünüyorum. Süper. Zaten defansı her halükarda daha iyi olacağını biliyorduk. Hemen bir cama gidelim. Şöyle beş tane D T P'yi yedi yüz K'dan alacağım. Ee, tam ihtiyacımız olan rakam. Zaten hiç kutsamayla falan uğraşmayacağız. Geçen geçer, geçmeyen bize kalmamıştır zaten. Başlangıç el kitapları tahmin ettiğim gibi yeni server'ın en güzel özelliği. Son derece ucuz fiyat. Ee, bu şekilde olmalarının sebebi başlangıç el kitaplarının bunun farmını kovalayan çok. K D P düşürsün, o düşürsün, bu düşürsün şeklinde düşünen reislerim e, bunun fiyatlarını iyice düşürüyorlar. Ki bu başlangıç el kitapları ilerleyen süreçte gerçekten inanılmaz değer kazanıyorlar. O yüzden bunları e, bol bol alıp stoklamak lazım. Çünkü ikisinin de artı altısını istiyor. Hani D T P nispeten parayı mecbur veriyorsun ama e, başlangıç el kitaplarına bir noktadan sonra verilen para e, rahatsız edici olabiliyor maalesef. Şöyle alalım. Zaten Abonos küpeyi şimdilik artı altı, Yin Yang'ı da artı altı yapsak fazlasıyla yeterli olacaktır ki inşallah yaparız. Kutsama kağıtlarını oraya harcamak şu an istemiyorum açıkçası. E, kattan gidip bir tane beşgen alacağız veya S Y K alacağız. Durumsal bakacağız ona da. E, tabii ki de gönül ister ki direkt e, hazır bir şekilde altmış birlik halledelim ama problem değil. Son olarak bir de ayakkabı bakacağım. Bambu ayakkabı varsa eğer camda uygun fiyatlı. Ayakkabıyı yaktık geçen videoya bildiğiniz üzere.
Ayakkabılar iyi pahalanmış. Ayakkabıya şimdilik karışmasak da olur ya. Çok pahalı. Gidelim bir artı basmaya çalışalım ona. Ee, şöyle şu, şu tek efsunlu olan ulan, ulan bir kere de yüzümüzü güldür be lan. Bir kere de yüzümüz gülsün be kardeşim. Bu nedir ya? Bu nedir kardeşim? Hadi şu, şu bu yandı mı? Bu da mı yandı? Güzel. Vallahi ikisini de deneyeceğim. Hiç affetmeyeceğim. Batarsak batarız. Elim ayağım titriyor. Vallahi battık. <laughs> Billahi battık. Bütün parayı bitirdik. Yani demircide basılmaz normalde. Ben de farkındayım da çok da önemli değil. Ee, çünkü artı dört artı beş gider alırım camdan. on K bir şey. Hatta birazdan gideceğim. Ee, şu anki meselemiz bu değil. Şu an bir e, dört beş tane daha büyük bedensel sandığı alacağım. Ee, pardon büyülü suras e, bu muydu ya? Silah surası, silah surası. Adını unutuyorum her seferinde. Alışkın değiliz. Şöyle üç tane daha alacağım. Keskinlik ilerlesin artık. Haricen büyülü zırhı da bile ilerletmeye çalışacağım. Bunun için de beceri sıfırlama kağıdına ihtiyacım olacak. Hemen öncelikle şu büyülü zırhı bir M bir yapalım. Bir kutu da dolu zaten. O bir kutu bize bayağı bir e, okutacaktır diye düşünüyorum büyülü zırhı. Şimdi şunu tıklayalım. Evet diyelim. E, büyülü zırh diyelim. Evet diyelim. Evet diyelim. Süper. Şimdi hemen bunun bir tanesini şuraya vereyim. Şunu hemen on yedide master yapalım. Güzel. Şu büyülü zırhları okuyalım önce. Ardından B B S'lerle uğraşacağız. Ee, büyülü zırhlara hiç münzevi kullanmayacağım. Aslında biraz da kullanabilirim de ben o büyülü zırh, e, münzevileri tutmak istiyorum. Yarın bir gün lazım olur diye. O yüzden olduğu gibi okuyacağım. Şimdi e, şöyle başlıyorum. Hadi bismillah. Güzel. Yandı. Güzel. Bunlar zaten çıktıkça okuyacağız. Büyülü zırhın master olması, daha doğrusu Grand Master olması çok da şart değil. Hani ne ilerletsek ne defans versek kârdır. Ki normalde dehşet yapılıyor biliyorsunuz zaten. Şu silah surat sandıkların ikisini şamanda açacağım. Yine aynı muhabbet. Birini burada açacağım. Hemen şunu şöyle bismillah diyerek açıyorum. Hadi oğlum utandırma. Ee, bakalım ne çıkacak. Bu kadar bilgelik falan zaten depoda dursun. Bir daha bilgeliği düşünmeyeceğiz diye tahmin ediyorum. Ve bilgelik ve ışınlanma yüzüğünü. Bu çok önemli. Hadi oğlum. Şimdi iki büyülü zırh aldık da büyülü zırhların bir önemi yok. Keskinlik önemli ya. bir, iki, üç, dört, dört. dört gerçekten kötü ya. Baya baya kötü çıkıyordu zaten bayağıdır. Hani kaç tane açtık? beş tane açtık önceden biliyorsunuz. beşi de çöptü. Bunun da çöp çıkması çok tatsız oldu. Çünkü e, ya dört tane normal ama öncekilere hesaba kattığınız zaman beş taneden on sekiz tane çıkmış toplam. Gerçekten çok tatsız bir durum. Keskinliği grand açmak zorundayız. Öyle de bir durum var. Hani ne harcarsak harcayalım. Bu vatandaş bir şekilde grand olacak. Hani bundan bir kaçarımız ya da kurtulur yolumuz maalesef yok. Ben şurayı bir toparlayayım. Ardından şamanda açalım. İnşallah şaman yüzümüzü güldürür ya.
Ee, bir B B S daha açtım. Onu da sırada birazdan göstereceğim. Yan çarı açtım. Son B B S'yi de burada şamanı açıyorum. Kandırmayayım sizi. Bir büyülü zırh, bir keskinlik, iki keskinlik, üç, dört, beş, altı. Ha, ha şöyle ya. Ha şöyle altı tane keskinlik çok güzel ya. Heh. Vallahi şimdi keyfim yerine geldi. Yine grand açamayacağız ama problem değil. Ya en azından ilerlesin istiyorum. Gerçekten gına geldi çünkü. Şunları ben yine atayım e, yan çara. Yan çarın ahvalini şimdi gösteriyor olacağım sizlere. Efendim geldim. O diğer çardan da dediğim gibi dört keskinlik, dört büyülü zırh geldi. Toplamda on dört büyülü keskinlik daha almış olduk. üç tane B B S'den. E, mevcutta on bin hepimiz kaldığı için daha fazla zorlamayacağım. yirmi iki bin, yirmi üç bin ile başlamıştık. E, on üç bin hepi harcamış olduk. Gerisini kendimiz de hallederiz. Şimdi e, Yin Yang ve Abonoz küpü ayarladım. Yin Yang'ları artı dörtte bırakacağım. Abonoz inşallah üzmezse sırasıyla basalım. Abonoz da çok şımarmayacağım. Deminki yakış gerçekten inanılmaz tatsızdı ki ben e, geçmesi gerektiğini düşünüyorum aslında. Geçmesi gerekiyordu. Niye geçmedi bilmiyorum. Artı beşe geçiyorsun alt üstü yani o kadar da çok zor da bir şey değil. Neyse Abonoz basalım idareten. Malumunuz burada güç ve H P bizim için çok kıymetli. E, yeni server olduğu için itemlerde hiçbir şekilde e, ayarlayamıyoruz. H P dört, hadi oğlum. Hadi oğlum tekte beş ol. Süper. Şimdi bu küpeyi kullanacağım. Bu küpeyi pazara koyarım ya da pazara koymam. Depoya koyarım. Yarın bir gün ihtiyacım olur artı basarım. Geldik Yin Yang'a. Yin Yang'a artı beş basamayacağız. D T P'ye paramız çıkmadığı için gidip e, D T P düşürmemiz gerekecek ama bunun artı dört hali bile yanlış hatırlamıyorsam yetmiş bir defansla üzerimizdeki artı beş zırhtan kat kat iyi olacaktır. Şu anda artı iki iken aynı defansı veriyor zaten. Şöyle artı üç. Hadi oğlum. Süper olur artı dört olursan. Çok <laughs> e, yani ilginç. İlginç. Hadi geç. Hadi sen geç. Süper. Buradan da biraz defans kazancımız oldu. Bunu da bir şeyler yaparız, uğraşırız. Ee, şu kötü ruhla münzevilerle beraber şu büyülü keskinliği biraz ilerletmek istiyorum. Şu an M altı gördüğümüz üzere. Bakalım nereye kadar çıkartabiliyor olacağız. Şöyle. E, hadi bismillah. Büyülü keskinlik. bir B K sonra M yedi demişiz. Şöyle M yedi. üç B K sonra M dokuz oluyor. Toplamda yirmi iki başarılı B K'ya ihtiyacımız var. Yani durumu görüyorsunuz. sekiz tane B B S aldık. Hala yirmi iki tane başarılı B K'ya ihtiyaç var ki iki tane de parasıyla almıştık. Ee, yani server'a ilk girerken gerçekten skill'i yakmak büyük bir problem. Bu büyülü zırhları müzevisiz okuyacağım şimdilik. Ee, dehşette daha çok tercih edeceğim münzevileri kullanmayı.
Aslında otuz dört tane münzevim de varmış ama neyse ya. M beş gittiği yere kadar gitsin. Güzel. M beşte kaldı hiç olmazsa. Yine iyi. Ee, şuraya envanterleri ben bir düzenleyeyim. İşlerimize devam edelim. Efendim kaskı artı beş, kalkanı da artı altı yaptım. Ee, bu bizim değil. İdareten kullanıyoruz bunu. Ee, boşta duruyordu. Bir arkadaşımızın bileziği. Kendi bileziğimizi ona e, verdik kullanması için. Şimdi gidelim. Şu setle yavaş yavaş e, katta e, grupla kasılmaya çalışıyor olacağız. Hemen bir kata gidelim. Bakalım savunma markamız da var. E, kepaze nasıl olacağız? Şu anki dediğim gibi hedefimiz e, çok yetmiş beş yapmak değil. elli elli beş yapsak bile bizim için şu an Allah bereket versin. Şu an durum bu şekilde. E, savunma markasıyla ikişer slot, birer slot alabiliyoruz. E, biraz kasılsın. otuz sekiz kırk falan, kırk iki olsun. Zırhını efsunlayacağız. Şaman da aynı şekilde kırk yapacağız çünkü. Ondan sonra e, bir yol yordam bakacağız. Güzel E T P çıkıyor bu arada hakikaten. üç slot kestik. üç tane E T P çıktı. Güzel, çarımız kasılsın böyle. Efendim kırk altı level olduk. E, katta biraz grupla beraber, lider artıyla beraber kasıldık. E, güzel de mama kastık. Güzel de para kastık gerçekten. Öncelikle şurayı satarak başlamak istiyorum. Ha, bu kasımın tabii bize <laughs> bazı bedelleri oldu. İşte savunma markası gibi. E, markamızı biraz harcadık, pelerini harcadık vesaire. Şunları ben bir satayım. Bakalım buradan ne kadar para gelecek. Hem totalde dokuz yüz K gibi bir para geldi. Gayet güzel. Hemen hemen iki M yapmış olduk paramızı. Şimdi bu parayı değerlendireceğiz. E, küpe düşürmüştüm. Şöyle çok güzel bir kardeşimizin e, bize kullanmamız için verdiği sağ olsun bir kask var. Bunu değerlendirebiliriz. E, bakalım. Bakalım ne yapacağız. Şu anlık e, kuşak da düşünebiliriz. Hemen bir yapabileceğimiz işlere bakalım. Şöyle yüz doksan K'dan D T P almaya karar verdim. Ee, arkadaş hazırlıyormuş. Şuradan alalım. Biraz pahalandı ama kata çıktığımız için zaten ufak tefek paramız geliyor ki e, parayı daha iyi harcayabileceğimiz bir yer yok gibi aslında. Şöyle alayım. Çünkü defansı arttırmamız lazım. Bir de lanet kitabı artılı lazım. altmış bire kadar bu kalkanı kullanacağımız için defans defanstır. Ha, lanet kitabı artılı yokmuş. Bunu kendimiz düşürmeye gideceğiz. Sıkıntı yok. Hemen gidelim. İşlerimize bakalım. Şunları bir basmaya çalışalım. Abi bir tane daha D T P almamız lazım. Çünkü zırha iki tane istiyor. Şöyle bir tane daha D T P alayım. Ardından e, gidelim bakalım ne yapacağız. Şöyle abonozu basmaya başlayalım. Bismillah. Biraz hızlı yandı galiba da. Lonca demircisi de yok. Basamıyoruz loncada. Şöyle deneyeceğim. Hadi yavrum. İki tane de var. Bir tanesi de artı altı olur be. Süper. Bu da olursa tadından yenmeyecektir. Çok güzel. Şimdi zırhı artı beşte yakacak. Zırhsız kalacağız değil mi? Ben başıma geleceği biliyorum. Oo, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi şu vatandaşı kutsamayla basmak istiyorum. Bu bizim için çok kıymetli olduğu için kutsamayla basacağız. Mecburcu. Zaten kırk level sandığından da kutsama çıkıyordu. Şöyle hadi oğlum. Çok güzel. Artı beşe ilaç istediği için basamıyoruz. Bunu bu şekilde kullanacağız. Biraz defansımız eksik kalacak ama dünyanın en büyük sorunu değil. Bunu da satarız atarız bir şey yaparız. Şunu basmaya devam edelim.
Ee, bir artı altı falan yapsam çok güzel olacak da. Ama galiba müsaade yok. Hmm. Bir hemen şamana geçelim. Şamandan para alıp şamanla basmaya çalışalım bunu. Şamanda da iki yüz altmış K olmuş ve otuz buçuk, otuz beş buçuk level olmuş. Ee, şamanı da kırk level yapmaya götüreceğiz. Önce şu çöpleri bir satayım. Bu arada yerden bir tane dolunay dızladım. Ee, bu arada bu da iki zeka çok tatsız. Ee, arkadaşımın birisi Otoav'da. Şansına generallerden dolunay ki çok düşük bir ihtimalle düşüyor biliyorsunuz. Düşürmüş. Onu hemen arada dızladık. Burada bir tane daha abonoz küpe var ama bunları pazar atarız artık. Abonozla çok fazla uğraşmanın manası yok yetmiş beş levele kadar. Zira biz gerekli olan e, efsunu vesaireyi e, balık sandığından, e, hasarı da kuşaktan hallediyor olacağız. Eğer bir terslik olmazsa tabii ki de. Şurayı verelim. Buradan direkt e, siyah orklara gideceğiz. Şamanla beraber. Suramızın şu an leveli uygun. Fena değil. Zaten e, ilk gün hani planım otuz beş kırk yapmaktı. İkinci günden itibaren rushlamayı düşünüyordum. Şu şamanla hemen e, vereyim G B'yi. G B'yi artı altı yapmaya çalışalım. Şöyle aldım. Hadi üzme ya. beş. Tek şans, tek kumar. Hadi geçtin sen. Vallahi kafayı sıyıracağım ya. Ya arada ne kadar var ki? dokuz S T R var. Artı beş emdireceğim mecbur ilk etapta. Parayı şamana vereyim. Hemen bir kuşak alalım. Kuşağa paramız yetmezse pazardan mazardan bir şekilde hallederiz. Şunu da vereyim. Ee, aynı şekilde Sura'ya. Bunu da vereyim Sura'ya. Pazara gider. Gidelim bir kuşak yapmaya çalışalım. Malumunuz yeni serverda kuşak e, epsiz zor yapılmıyor. Hemen geçelim Sura'ya. Kuşağın en büyük sıkıntısı e, malumunuzdur. Bunun yangı ilk serverların başlarında. E, şöyle beşliden alacağım yüz seksen. yirmi tane alsam yeterli olur gibime geliyor. Zaten bana aşağı yukarı sekiz yüz hep bir masrafı olacak. Gördüğünüz üzere dokuz bin yedi yüze kadar indirdik bakiyemizi. Bunu alalım kuşaklarımızı. En kötü ihtimal beşe mişe falan emdiririm. Hiç sıkıntı olmaz. Hemen şuradan bir gidelim Teavah'tan Reis'e. dokuz yüz elli K paramız var. Ee, yettiği yere kadar. Çünkü hasar artışı gerçekten çok önemli bizim için. Hmm, kombinasyon evet diyelim. Şöyle yüz bin yank bir maliyeti var. Güzel. Devam. Süpersin. Yine mi olmadı? Niye olmuyor? Güzel. beşten ona da iki yüz istiyor ve olmuyor. Süper. Eyvahlar olsun. Şimdi battığımız gündür. Mecbur beşe mişe emdireceğiz. Bu arada öyle de bir şey var. beşe mişe emdirdiğiniz zaman her halükarda bonuslar alabiliyorsunuz. Üstüne de art, e, emiş arttığı zaman yine artış veriyor. Şu anlık tabii ki de çok minimal saçma sapan bir oran verecek ama her halükarda e, geliştireceğiz zaten bu vatandaşı. Şöyle beş emiş kullanalım. Hiç sıkıntı yok. Paramız arttığı zaman depomuzda şu anda mevcutta e, on iki tane daha kuşağımız var bununla beraber. Bu kuşakları değerlendireceğiz. Şunları da e, pazara koyarız artık.
Artık bir pazar kurmanın da zamanı geldi. Bayağı bir şeyimiz birikti. Ee, bakalım ne yapacağız. Efendim pazara konabilecek nesneleri topladım buraya. Bilhassa kostümler e, pazara konacak. Bizim üzerimizdeki set altmış günlük. Zaten bu seti çok yakın zamanda efsunlarız. E, düzgün bir hale getiririz. Şimdi bir ticaret bölgesine gideceğim. E, ticaret camım zaten var. Biraz premium dükkan alacağım. Ardından e, bir de kaşmir paketi alacağım. Şöyle çok hızlı. Pazarımı kuracağım. İnşallah premium güzel çıkar. Çünkü gerçekten yorduğu zaman altı saat, altı saat, altı saat çok tatsız durumlara sebebiyet verebiliyor. Hadi bismillah. on iki saat, üç buçuk gün, dört buçuk gün, beş gün, yedi gün. Süper. dokuz bin yedi yüz vardı. İşte hemen hemen doksan beş hep beş kere çevirmişiz. Gayet güzel. Bizim için gayet kabul edilebilir. Şöyle açayım şurayı da. Şuradan beş tane premium pazarımı açı alayım. yedi gün boyunca pazarı düşünmeyelim. yedi gün sonra da Allah kerim zaten. Burada satılacak başka da bir şey yok görüldüğü üzere. Şöyle aç, aç, aç. Şunları da açayım. yedi gün mü oldu? Süper, yedi gün oldu. Hemen şu kaşmirle bir pazarımızı kuralım. Şöyle, şöyle. Zırh ticareti diyelim. Dalgalanan diyelim. Pazarı da şuraya kurayım. Şöyle yaptım. Pazara bir, bir nesne koymam gerekiyor. Ee, şunu mesela farazi bir fiyattan atayım. Ardından e, pazarımızı düzenleyelim. Ben tabii ki de pazarı sizlere gösteriyor, e, bahsediyor pazardan olacağım. Hemen pazarla uğraşayım. Efendim pazarı kurduk. Leblebi gibi gidiyor. Daha kuramadan cennet bilezik bir buçuk meydan gitti direkt. Vadiye gitmemiz <laughs> manasına geliyor bu. Haricen sekiz yüz K'dan da kostümü satmışız. altı yüz K'dan on beş günlük çift efsun olanı. otuz günlük tek efsuna sekiz yüz yazdık. on şimşeğe de yirmi dört yazdık. Basmalardan sadece akrep kuyuyla lanet kitabı koydum. Bu basmaların hiçbirine kıyamadım. Şimdi diyeceksiniz lan Yavuz niye? Bunlar sürgüne girerken lazımlar. Bu lazım değil, para etmiyor. Bu zaten artı yedi basarken hem küpeyi hem zırhı lazım. Bu dokuz basarken küpe ve zırh için lazım. Bu kalkanda artı beşte lazım. Bu her yerde lazım. Bunlar para etmiyor. E, D T P yine zaten biliyorsunuz lazım. Bu da lazım. Bunlar da para etmiyor. Anlayacağınız bize lazım olan basmalar para etmiyor, satamıyoruz. Lazım olmayan basmalar da para etmiyor. Bir tek lanet kitabı var. Lanet kitabı dokuz kalkanda istiyor ama kalkanı dokuza yakın süreçte basmayız. Şimdiden bir iki buçuk M para oldu. Hemen gidelim şu kuşağı ayarlamaya çalışalım. Şu an gündemimde kuşak var. Ee, ardından yavaş yavaş seti e, planım on ateş dizmek üstüne kurulu olacak. Full on ateşte zaten sura olduğumuz için çok rahat tutuyor. Zira bilezik on, işte e, zırh on, kask zaten on. Kostümleri de on ayarlama şansım olursa benim için son derece e, kabul edilebilir bir durum oluyor olacak. Şu depoyu ben bir düzenleyeyim, devam edelim işlerimize. Tekrardan Teotihuacan'a geldim. Ben bu kuşak işine fena bilendim. Artı o geçmeme muhabbeti çok canımı sıktı gerçekten. İnanılmaz canımı sıktı. Ee, bu sefer paramız da var. Ateşli item de zaten bu paralara bulunmuyor. O yüzden patır patır deneyeceğim. Düzgün bir kuşak gelirse şöyle bir inşallah on sekiz on dokuz tadından balından yenmez. Gerçekten yenmez. Ve inanılmaz da para eder eminim. Çünkü insanlar kuşak denemeye çok yanaşmıyorlar. Korkuyorlar haklı olarak. Kuşak denemek gerçekten çok riskli. Ee, şu bizim kuşağımız. Bununla bunu vuracağız. Hadi bismillah. Süpersin. Olmadı mı? Tüh, nasıl olmuyor ya? Şu an geçti geçti. Geçmedi. Yavuz'un ocağına incir. Süper. on sekiz. Çok güzel. Çok güzel. Çok iyi bu hakikaten. Şu an bayağı keyfim yerine geldi ya. Bayağı güzel oldu bu. Hayırlı uğurlu olsun. bir buçuk M artı sekiz yüz yap harcadık. Zaten e, yirmi tane kuşak aldık. Şöyle kuşakların da fiyatlarını tekrardan daha demin gösterdim ama yine göstereyim ben. Şöyle görüyorsunuz yüz seksen hepten beş tane aldığımız zaman pardon çok pardon dokuz yüz hep harcamışız. Üstüne bir beş bir de bir emiş. Yanına kar kaldı. İnanılmaz. Zaten bunu silmesi dokuz hep. Hiçbir e, masrafı olan bir şey değil. on sekiz emiş yeni serverda ele geçer bir şey değil, öyle söyleyeyim ben. Bu hakikaten çok keyfim yerine geldi. Vallahi çok canım sıkılıyordu. Bu gayet güzel oldu. İhtiyacım olacak, e, olma ihtimalini düşündüğüm nesneleri de yine gördüğünüz üzere buraya yığdım. E, güzel, güzel. Şimdi bu çarı otoya bırakalım. Bakalım neler yapacağız. Efendim şöyle bir hızlı otuz günlük otomatik av alacağım. Çarı buraya otoya bırakmaya karar verdim. otuz günlük yüz doksan beş ver bu. Zaten kullanmama ihtimalimiz yok. Hemen bir çıkış atayım. Ee, şamanı kırk levele kasmam gerekiyor. Onu ilerleyen saatlerde mutlaka yapacağım. Şu an bu çarı e, otoya bırakmamın sebebi şu. Şamanla çıkacağım. Biraz ufak tefek çöp falan toplayacağım. Ee, biraz yank gelsin. Yanklarla ufak tefek ateşli item ayarlamaya çalışacağım. Ayarlayamadığım yerde sıkıntı yok. Burası demin boştu sanki. Ben hemen bir yer ayarlayayım. Bakalım ne kadar hasar. bir buçuk K vuruyoruz. Gayet güzel. Ee, bayağı iyi vuruyoruz. Kuşak ve level inanılmaz etki sağlamış. Tabii kırk level silahının abonoz küpenin de etkisi var. Çok rahat kasıyoruz. Ee, şimdi biraz şamanla uğraşacağım. Ee, uygun zamanda şamanı kırk yapıp şuranın ateşini kendim ayarlamaya çalışıyor olacağım. Ardından e, bakalım neler yapıyor olacağız. Şamanımız kırk beş, savaş suramız elli bir level olmuş durumda şu anda. Ee, reislerimin ateşli itemi vardı. Kesemiyorlardı ekipteki reislerimizin. Ben de onları, benim çarın skill'leri daha iyi olduğu için tanklayabiliyordum kuşaktan falan. Ben tankladım. O suretle bizim çarımız kasılmış oldu. Çarımış. Şu anda e, burada biraz para var. yedi yüz K. Şu çöpleri bir bozduralım. Bakalım buradan kaç K gelecek. Sonra da surayı bozduralım. Şöyle e, bir buçuk M para oldu. yedi yüz K bir para geldi. Şamanın envanterinin genişletilmesi lazım bildiğiniz üzere. Hemen yirmi yedi tane hızlı hızlı alalım.
üç şöyle yirmi bir. Çünkü kata çıkıyoruz. Sürgüne çıkacağız falan filan. Lazım takdir edeceğiniz üzere. yirmi yediliği aldık. Hemen açalım Nesne Market deposunu. yirmi yedi taneye on beş hepten ne para vermiş oluyoruz? yirmi yedi, on beş, dört yüze para vermişiz. Bir şey değil. Dördüncü envanteri tabii ki de e, Sura'da da açmadığımız için burada da açmayacağız. üç envanter ziyadesiyle yeterli olacaktır. Ki zaten e, çok da büyük masraflar yapmanın şu anda çok da bir manası yok gibi görünüyor. Hemen Sura'ya geçelim. Burası böyle güzel. Ee, burada da şamandaki parayla beraber beş nokta sekiz oldu. Şamandan bir buçuk M aldık. Bakalım burası ne kadar getiriyor olacak bizlere. Burada da yine fena olmayan bir şey var ki kutsama drop'unun açılması da güzel gelişme. Efendim burada da yedi M gibi bir paramız oldu. Şimdi köye gidip bir cama bakacağız. Camdan güzel bir kostüm ayarlamaya çalışacağız. Ayrıyetten burada da bayağı bir kostüm gitti. Şunu da pazardan çekeceğiz. Bu bize lazım. on şimşek ee, lazım olabilir. Aslında lazım olmaz da. Dursun bakalım. Bir gidelim ateşli kostüm bakalım yedi M'ye. Bulamazsak mecbur kendimize efsunlayacağız. Burada altı ateş var. Nispeten tutacaktır. Hemen bir gidelim cama bir bakalım. Efendim şöyle bir kostüm başlığı buldum. on ateş, on dört günlük, yedi buçuk M. Ee, yedi yüz K bir reisimden borç aldım sağ olsun. Hemen şunu şöyle alayım. Ee, bu bizim için ele geçmez nimet. Çünkü burada altı ateş var. Zaten bunu şu anlık değiştiremiyoruz. Buradaki on ateşle beraber şu noktada e, savunma markası bastığımız zaman elementer korunma taşından vazgeçebiliyoruz. Çok güzel bir gelişme olur bizim için. Zaten bu kostümler bizim iki ay olduğu için iki aya kadar bu server ölür kalır Allah kerim. Ee, o yüzden bu vatandaşlar da bizim kalıcı kostümlerimiz olarak duracak. iki aylık set olmasından münasebet. Şimdi hemen tekrardan kata gidelim. Ee, çarımızı kasmaya devam edelim. Bu e, kesitle beraber de videomuzun sonu olsun. Ee, inşallah yarın bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.